İsa Fısıh Bayramı'ndan altı gün önce Beytanya köyüne gitti. Lazar da orada yaşardı. İsa onu ölümden diriltmişti. Orada İsa için bir ziyafet hazırladılar. Marta misafirlere hizmet ediyor, Lazar da İsa ile birlikte sofrada oturuyordu. Meryem yarım litre kadar saf Hint sümbülü yağ getirdi ve İsa'nın ayaklarına döktü. Bu çok değerli bir yağdı. Ardından İsa'nın ayaklarını kendi saçlarıyla kuruladı. Hint sümbülü yağının hoş kokusu bütün eve yayıldı. İsa'nın şakirtlerinden biri, daha sonra kendisine ihanet edecek olan Yahuda İskariot da oradaydı. Yahuda şöyle dedi.
Bu yağ en az üç yüz dinar eder. Neden satıp parasını fakirlere dağıtmadık?
Bunu fakirleri düşündüğü için söylemedi. Aslında o bir hırsızdı. Toplanan bağışların saklandığı ortak para kesesi ondaydı. Bu keseden para aşırıyordu. İsa şöyle karşılık verdi.
Kadını rahat bırak. Gömüleceğim gün için beni hazırlasın. Fakirler her zaman aranızda olacak. Fakat ben her zaman aranızda olmayacağım. Kadın kokulu yağ bedenime sürdü. Çünkü beni gömülmeye hazırlıyor. Emin olun, kurtuluş müjdesi dünyanın neresinde duyurulursa bu kadının yaptığı da hep anılacaktır.